Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cuphead'e başlayacağız. Bu serimizin ilk bölümü, serimizin adı büyük ihtimal nasıl kanser olunur olacak. Hazırsanız başlayalım. Hmm, bu neymiş? Bu arada mobilini bulamadım. O yüzden yani normal modunu oynayacağım. Turbo Shop falan var. Yani ben basmadan otomatik ateş ediyor. Hmm. Bunlar okumayacağım. Önemli değil. Hikaye umurumda bile değil. Lan. Bu kim oğlum? Geç geç. Bir, ah, ateş ediyoruz. Bu ne lan? Tutorial'a girelim. Hı. Dash böyle. Buradan böyle yapın diyor. Şu lock bununla herhalde. Hı. Tıkladım. E, locklamıyor mu? He. Bu ne? Peri. Aa. Bu ne oğlum? Üstten peri atılmıyor. Ya. Ya. Yeter oğlum. Upgrade. Bunu da. Aa! Thank you. Thank you. You. Thank you. Aa, para. Toggle shot da şöyle bir şey yani bastığınızda direkt ateş ediyor. Kullanacağım onu çünkü öbür türlü çok zor galiba oyun. Hani hem şöyle yapıp şöyle şöyle bir şeyler yapmak çok zor. Aa, dash var lan oyunda.
Böyle gidelim. Ha, elma çocuk. Senin gibi bir şey mi? Hmm. E, E, E. Aa, para verdi. Beleş para verdi. Okey. Aman aman aman. Hmm. Buna girmeden önce şu shop'a bir bakalım. Paramız var sonuçta. Dört paramız var. Ne alabiliriz ki? Cases. Ondan sonra evet. Speed Ray, Smoke Bomb ve Round Bomb. Bunu oğlum hiç bunu bilmiyorum. Bak şu ikisi Dash ile alakalı. Şu Heart'le Smoke Bomb Dash ile alakalı. Kaiser, Speed Red ve Roundabout e, silah galiba. Bilmiyorum ki. İksir. Ben galiba bunu alabilirim. Ben şunu, bunu deneyelim. Bunu aldım. Bunu alan Lubber. Tamam, hadi paramı harcadım. Hı. Tam anladık. Equip kart ya bilmem ne. Ha, equip mi? Nasıl? Hı? Hı. Regular, evet, simple şimdi en kolayı. Ben ilk denemem daha. En kolayını da yapacağım tabii.
This match will get red hot. Here goes.
Oğlum bu çok iyiymiş. Yani otomatik yön alıyor. Oo. Kolay o zaman. Abi sadece dodge'layarak geçebilirim bunu. Otomatik yön alıyor zaten. Çok kolay olacak. Solucanlı atıyor. Solucanlı peri mi? Aa, periymiş. Süper mi bu? Oha, kalkan var. Yalnız bir canım gitti. Süper şu alevli buton. Oha, havuç geldi. Sarımsak olması lazımdı ama. Şey sarımsak, ben biraz eski bir sürüm oynadım. Yeni sürümlerinden bulamadım. O yüzden eski bir sürümünü oynuyorum şu an. Patlattık. Şunu da patlatalım. Şunu da patlatalım. Şunu da patlatalım. Kolay sınav. Cak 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 cak.
O, Knockout. Yendim. Aa, ilk denememde ilk boss'umu geçtim. Aa. Kaç? Bir dakika. Oha. Bir dakika on altı saniye. J eksi ne? Of, çok kötü almışız. Bir kere daha deneyeyim. İlk boss'umu yendim oğlum. Daha iyi ne olabilir? Aa, yeni yol. Doncu. Oğlum sen kimsin? Zar, zar. Bu ne oğlum? Yok, ben buna gitmeyeceğim. Aha bak burada bir şey var. Goupile Grand Rise of Energy. Oh, bu zıplıyor. Zıplıyor. Gelme lan. Çok kolay. Eyvah. Gelme lan. Git. Ah. Eyvah. Çok zıpladı. Geber. Mor. Ah! Perileri alamadım. Peri yazıyordu, ondan biliyorum. Bu öbüründen kat kat daha iyi. Çok kötü oynuyorum oğlum. Bir top tarafından öldürüldüm.
This match will get red hot. Here goes.
Bu silah olmasa yanmıştım oğlum. Aa! Şerefsiz. Geber lan.
Oğlum. Yumruk attı. Şaşırdım. Bismillah. Çok zor. Ne yapayım oğlum ben o kısımda? Tam oraya can götürmemiz lazım. Bu silah çok iyi oğlum. Crack shot mıydı neydi bunun adı? Chaser'dı galiba, hatırlamıyorum. Crack shot öbürüydü. Kaç. Oynaması en iyi bir şey. Oğlum bu nasıl lan? Oy! Patlattım kafasında. Cizdanı iyi. Oğlum. A, bir peri aldım. İki peri almış. Kafanda bir kit. Aa, ne yaptım lan? Hayatımda ilk defa bir bok başardım. Eğilince vuramıyor. <laughs> Bana bak. Kafanda patlatırım onu. Öl lan. Aa, geçtim. Aa, ne oldu lan mavi top? Ağlama ağlama oğlum. Çok iyi, çok O P bir silah. Süper metre başa başı. Altı kere süper kullanmış. Yendim. Aha. Yeni bir şey açıldı. Boss'um bu ne? İyi bombacı şu, bu ne oğlum? Bombacı mülayime benziyor. Bu ne? Dur. He, bu böyle bir şey. Ne yaptım lan? O. Lan az önce uçak şey bombaya dönüşmüştüm. Ne oldu lan? Minicik oldu. Ama şey ee, şu silah yok mu oğlum benim az önce aldığım? Neyse. Exit.
Yol açıldı. Ne? Yok, girmeyeceğim. Ben boss'un boss'una girmek istemiyorum. Galiba burada bir boss daha var. Bunlar her şey boss ki zaten, biliyor musun Cuphead'i az çok. Biraz her şey boss. Ama bu boss değil. Ama normal level gibi bir şey bu. Geberin. Ya ama kan ama. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Silah sayesinde sadece bir canım gitti. Otomatik ya toggle shot ve silah sayesinde sadece bir canım gitti. Çok şanslıyım. Arkadaşım aradı. Diyor ki ben sana gireceğim mi? Neyse. O ne oğlum? Patlamadı. on beş kere sıktım. Patlamıyor. Patlamayan bomba yapmış. Hop dash'le geçtim. Peri galiba o. Çünkü mor parlıyor. Evet, peri. Peri mi değil mi? Periymiş. Aha, gelme. Patatesler. Ya mesaj attı. Dash butonunu karıştırdım. Oğlum mesaj atmayın. Patates bombaları. O, o. Eyvah. Patates. Çiçek. Ne çiçeği bu? Bombardino krokodil. Amına koyayım. Hop. Ölmüyor. Öl al. Öl lan. O bak şu mavi küçük şey niye ölmüyor? Hop beşle geçelim hızlıca. Evet, bir daha ben bu ara bölümlere girmem. Kanser edeceğim. O bölümü geçmeyi yarım saattir uğraşıyorum. Ya yarım kırk beş dakika falan uğraşıyorum ve geçemedim. O yüzden Hilda Berg'e gireceğim. Hilda Berg. Hadi bakalım. O, bu, o uçuyoruz. Bu ne lan?
Değiştiremiyoruz bir de bunun silahı. Çok sıkıntı. Oğlum bu çok zor. Ah. Tövbe bismillah. Öldüm, çok zor. Hadi ya. Bismillah. Bu ne lan, ne oldu buna? Kaçtım. O. Birader sen yavrum. Ya gülüşünden nefret ediyorum senin. Bayağı ilerlemişim. Hı? O kadar, aslında o kadar da zor değilmiş.
A brawl is surely brewing.
Bu boss'tan sonra büyük ihtimal videoyu bitiririm. Hop hop. <laughs> Ha gibi Clash Royale'de benziyor. <laughs> Hop tövbe bismillah. Hop. Oğlum çok zor. Otistik bu ya. Ya, niye sadece aşağıya duruyor?
A great slam and then some. Now go!
Yemek yerken arkada, arkada yemek yerken bu oynamak çok zor. Nasıl geçtim lan ben oradan? Ya. Ya. Ya ne? Neredeyim ben arkadaş?
Match will get red hot. Now go!
Bismillah. Lan yukarı çık. Şu otistikten nefret ediyorum. Amına ya. Yap. Yap. Nefret ediyorum. Biraz senin bölümüne girersem arkadaş. Ben bu oyunu bitiririm. Ben tekneyle yolculuk yapmaya gidiyorum. Nereye gidiyoruz? Değil, gitmiyoruz. Boz. Bismillah. Sinek. Sinek. Bir sinek de. Oğlum kaç tane sinek var? Öl sinek öl. Ah! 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 Çok zor. Sinekler. Sinek öl ya. Yok. Ya şu karşı yere nasıl gidebilirim? Aha. Gidilmiyor. Ya karşıya nasıl gideceğim? Burada bir yol vardı. Hiç de gitmedim. Gidilmiyor mu? Yok, gittim. Ya burada yine bir Runengan var galiba. Bu ne? Bura nerede? Bura nere? Bura hiç mi yer? Hayır. Bu ne? Floppa free.
A brawl is surely brewing. And begin!
Ne? Ah, bismillah. Oğlum. Zormuş bu. O. Ah! Lan vur şunu. Yerdeki çiçeklerden dolayı boss'a vuramıyorum. Şaka mı?
Geber lan çiçek. Aa! Hop hop hop. Aynısını havuç adam da yapıyordu bunu. Ah! Ama onu tokatladım. Şimdi onun abisi fa- Ah! <laughs> Havuç adamın attı. Havuç adamın abi. Geri gelecek geliyor değil mi? Kafama düşmezse sorun yok. Oğlum kaç tane atıyorsun? Kafamda tohum var. Bunlar ne? Oğlum ne ısırdı beni? Neyse bu video burada son bular. Ben kaçan. Ben kaçar. Like istemeyi unutacağımı sandınız değil mi? Çok yanlış sanmışsınız. Like atın lan, abone de olun.